Evet, önce yazıyı kaydetmek için bir tane TinyDB ekleyelim. Verileri kaydetmek için. Daha sonra veri girişi için bir tane text box. Önce ekranımızı center center yapalım. Veriyi de kaydettirmek için bir tane buton ekleyelim. Daha sonra ekranın açıldığında veriyi yazdırmak için bir tane de label ekleyelim. Yazısını büyütelim label'ın. İçindeki yazıyı da silelim. Buton bire de kaydet diyelim. Daha sonra bloklara gelelim. Eğer buton bire tıklandığında, buton bire tıklanırsa TinyDB'de yazı adında bir değişken oluştur. Yazı adında. Bunun değerini de textbox birin text'i yapacağız. Text'i seçelim. Daha sonra ekran açıldığında bu değeri yazdırmamız gerekir ekrana. Ekran açıldığında label birin text'ini TinyDB'den değerimizi çağıralım hemen. Yazı diye kaydetmiştik. Yazı diye çağıralım. Eğer veri gelmezse değer yok diyelim. Daha sonra bir de veriyi sildirelim. Bir tane buton ekleyelim. yirmi yapalım. Verileri sil diyelim. Eğer buton ikiye tıklanırsa TinyDB'deki yazı adındaki değişkeni sil diyeceğiz. Yazı adındaki değişkeni sildik. Şimdi aynısından bir tane daha yapalım. İki tane kaydetmeyi görmek için. Bir tane text box ekledik. Bir tane buton ekledik. Bir tane de label ekleyelim. Label'ın yazısını gene silelim. Büyüklüğünü de yirmi yapalım. Bunu da kaydet diyelim.
Daha sonra eğer buton üçe, yani ikincisine tıklanırsa yazı iki adında bir değişken oluştur. Onun da değerini textbox ikinin yazısını yap. Daha sonra ekran başlatıldığında label ikinin yazısını yazı iki yap. Değeri okuyup yazı iki yap. Yoksa da değer yok yazdır. Verileri sil dersek de buradan hemen kopyala yapıştır yapalım. Yazı ikiyi sil diyelim. Yazı ikiyi sil. Bu kadar. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Yeter ki adları farklı olsun. Değiştirmek içinse gene aynı şeyi kullanıyorsunuz oluştururken de. Şimdi export deyip deneyelim.
Evet, uygulamamıza girelim. Değer yok diyor çünkü daha kaydetmedik. İçindeki yazıyı silmeyi unutmuşuz. Şuraya değer bir diyelim. Buraya da değer iki diyelim. Kaydet kaydet diyelim. Şimdi uygulamadan çıkıp yeniden girdiğimizde değer bir, değer iki diye yazacak. Verileri sil dersek çıkıp tekrar girelim. Veriler yok artık. Farklı şeyler yazalım. Kaydet kaydet diyelim gene. Evet. Veriler gene var. Bu kadar.